Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte orada bir güvercin var ama yakalamayacağım. Uçurayım. Oho, birkaç güvercin varmış. Yakalamayacağım, gitsinler. Arayayım atayım. Onları da yemleyelim arkadaşlar. Tavukları yemleyeceğim. Keçilerimizi açacağız. Açmışlar mı? Yok, açmamışlar. Tamam. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Ha, bir şey var lan şunda, şu güvercinde. Oha. 6 tane indirim ben. İndirmek istemiyorum. Yesinler ya. Buğday. Yalansınlar diye buğday. Hadi yalanma gerek kalmadı. Az hadi ya ya. Gel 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 gel. Gitti birisi. Bakalım diğeri gitmiş mi arkadaşlar? Ha, bir tane var orada. İşte görünmüyor olabilir. Hatta bir tane değil. Oha, miski. Şaka yaptım, miski değil. Kulağı gibi bir şey de. O kadar da değil galiba. Haşla gibi lan. Şuradaki yaprak göstereyim sizlere. Odak yaptıralım. Haşla gibi bu. Yamaçım videoda kesinler. Tavuklarımızı yemledik şimdi. Şeyimize bakalım. Keçilerimize. Videomuz böyle olacak. Arkadaşlar videonun başında yanlış yapmıştım. Şimdi geçimizde K K anne yan yanalar kahvede galiba. Bilmiyorum yanlışlık yapmışım. Nasıl yanlışlık yaptıysam. Fark etmedim de. Keçimiz de okudum geçiyi. O yüzden sizlerden özür dilerim. Arkadaşlar tuz yeme challenge'ım. Güzel oldu. Aa, portakal. Gel portakal. Aha, emiyor arkadaşlar. Flash açalım. Ama flash niye açılmıyor? Göt flash açılmıyor. Tövbe. Küfür etmeyeceğim, etmeyeceğim diyorum. Ama ediyorum. Şu flash yüzünden. Tamam, hemen. Hem sakin ol, videodur. Fenomen oluyor, fenomen emiyor. Emiyor. Neyse. Bir önce vereyim arkadaşlar keçimize. Şöyle kapatma soruluyor. Tek kişi. Bir önce vereyim. Ondan sonra yer zaten. Şey vardı, bakın yumurtalarımıza. Yumurtalarımız var 3 tane. Orada yumurta var 2 tane. Arkadaşlar bugün yağmur yağdığı için yumurta pek. 2 tane orada var. 5 tane. Tane ettim çünkü 2 tane vardı. Verelim yoncamızı arkadaşlar. Önce de bu arada çok var ya. Önce bitti.
Ay bir şey katak. Bir keçi var. Bir şöyle arkadaşlar. Birisi değildi. Birisi bir tane tekimiz vardı. Bir tane oğlanımız vardı. O da kendisi. Keçi olmasındaydı. Bir Ermeni kaldıydı doğmasına. Ne yazık ki öldü arkadaşlar. Sevgiydi adı hatta. Arkadaşlar çok üzüldüm ya. Ama portakal doğdu. Portakalın doğmasına çok sevindim. Ölü falan doğmadı ki. Ölü doğsa acayip üzülüyorum arkadaşlar. Merak gel. Al ya. Şuraya attım. Görünmüyor. O şey. O yer oradan. Beyaz kızımız. Benim beyaz portakal. Seviyorum arkadaşlar portakalı. Ya açılsın. Portakalım görür. Değil mi ciciz? Değil mi lan? Dingil. Portakalımız orada. Arkadaşlar güvercin alsam malzeme de var orada. Mesela alacağım. Güvercin sevenler ve oyun sevenler kanalıma abone olsunlar. 3 güvercin var. Birisi orada hala. Ve uçuyor gidiyor. Kan sesleri geldi. Pardon, elim çıktı şöyle. Ama başka ne yapalım arkadaşlar? Bu video kanalıma başkanlasın diye değil. Bilmiyorum. Oysa okuldan geldim daha yeni. 4 gol attım. Maç yaptık. Biraz şiş yaptım. 6-0 yendik. Diğeri de Emirhan attı. 4'ünü ben attım. Birisini Erdem attı. Erdem'e asist yaptım. Güvercin kafesimiz arkadaşlar daha hiç hazır değil. Kanka artık evde var. Eskiden o kanal benim diye kardeşimi bıraktım. İşte güvercin kafesim. Gidelim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel. Arkadaşlar bak ses çok iyi biliyorlar bunu. Buğdayla şey karması. Pirinç giriyor. Niye şey yapıyor bir sürü? O da kalsın bir dakika. O da yapmadım ama bakalım. Şu kadar sonra daha fazla atarız. Bak çok acıyorlar bunu sevmedim. Şimdi bu da öyle sade. Başladılar bak bak bak. Buğdaya bak.
Attım. Akşam nasıl atacağım? Yağmur yağıyor şu anda. Gelmedik. Keçimize baktık. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ben artık seni keseceğim arkadaşım Berkay'a. Daha küçük keçiye gidiyor, anlamayacak. Diyeceğim Berkay abisini hep neden diyor biliyor musun? Evlatlık olduğu için diyeceğim. O inanmayacak bana. Ama ben inandıracağım. Sahte evlatlık bir şey hazırlayacağım arkadaşlar. Nasıl olacak? Bir tane dosyam var benim. Ona Berkay evlatlık diye ilk başını yapacağım. Çok hoş pek iyi değil. Sonra birkaç şey bir tesinden koyacağım fotoğraflarında. O da anlamaz artık. <laughs> Zaten anlatsarım. Arkadaşlar sizler videolarım gelecek. Sizler sevenler abone olsunlar. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Benden bu kadar değil. Şimdi <clears throat> tavuk yakalayacağım. Çok seviyorum yakalamayı. Ha bak şunu arkadaşlar. Şunu şunu. Ama bu da geldi. Sonra şunu yakalayacağım. İkinci bu. Ki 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 ki. Ki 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 ki. Yakaladım. Tavuk yakaladım, tavuk. Yakaladım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine yakaladım. Tavuğumuz böyle siyah arasını yakalayacağım. Anlamadım. Yakaladım arkadaşlar tavuğu da. Güzel tavuk bakın. Tavuğuma. Ay yok değil hadi güle güle. Ve benden bu kadardı. Eser sapması. Ve benden bu kadardı. Hepinize yarın görüşmek üzere. İnşallah yarın görüşürüz. Benden bu kadar. Bana abone olmayı ve bol bol like atmayı, kanalıma abone olup bol bol like atmayı ve en son bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sakın lütfen açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinize kısa sürelik hoşça kal. Yapıyorsun diye yapıyorum. Ve videomuz burada bitti. Hadi bitti.